Arkadaşlar gördüğünüz gibi içinde 4 volt bir elektrik var. Yani bunu normal senin bisiklet şarj aletinin tanımasına imkan yok abi. Anlatabiliyor muyum? Görmez abi. Reddeder. Bak şimdi başlattığım zaman bunu şimdi biz sıvılarını koyduk. Kapaklarını açtık. Şimdi kapattık. Sıvılarını koyduk. Şimdi bakın arkadaşlar cihazı başlattığım zaman seyret. Kaç? Bak 161 volt çekiyor, görüyor musunuz? Bak. Sesi duyuyor musunuz? Aküden gelen sesi. Sülfat sesi kardeşim o. Bak bu çıkar 173, 174, bak 168. Dokunmayacağız bir aküyü, düşecek. Yani 136, 132 bak düşüyor, görüyor musunuz? Senin şarj cihazın 60 volt abi. 60 volt 20 amper verdiği için buna bağladığın zaman bu separatör bezlerini yakma riskin var mı? Evet, çok yüksek hem de. Bakın şu anda 37, 36, 35 ampere kadar düştü. Bu şekilde. Şimdi şu aküye bakalım abi. Şu ikinci aküyü bağlayalım. Bakalım bunda kaç volt var, onu da görelim. 7 volt arkadaşlar, görüyor musunuz? Şimdi bunu çalıştıracağım arkadaşlar. Bunda da aynı şey olacak. Bakın açtım. Bak 209 voltla başladı. Ama düşüyor bak, görüyor musunuz? 211, 210, 209. Yani senin piyasadaki şarj cihazlarıyla akücülerin şarj cihazları ya da ne bileyim bisikletin şarj cihazıyla bunu yapma şansın sıfır arkadaşım. Onun için şu şöyle bir cihaza ihtiyacınız var. Böyle bir cihaza. Bunu aldınız bitiyor ama hayır bitmez. O zaman da bunun bu sıvısına ihtiyacınız var arkadaşlar. Bu sıvı olmadan yapma şansınız gene sıfır. İlk önce bunları koyacaksınız. Bir gün kalacak. Bir gün kaldıktan sonra bu işleme başlayacaksınız. Hatta şu anda göstereyim, bakın 118 düşüyor, hızlı bir şekilde düşüyor. Bu nereye kadar düşecek? Akünün normal 7 volt tuttuğu yer akü. 7 volta geldiği zaman o bakın şu anda 60 volt çekiyor. 7 volta geldim abi, olay bitecek. Anladınız mı? Ondan sonra yükselmeye başlayacak. Şimdi bunu test edelim abi. Buna da bakalım, bunda ne var onu da görelim. Bakın arkadaşlar 5.169 voltlar. Çalışıyorum cihazı, bak bağladım. Kaçta başladı abi? 585, 76, 71, 74 gidiyor bakın, görüyor musunuz? Ya bak bu mesela o kadar hasar görüyor herhalde, bu şey eksik akülerden bir tanesi. O kadar bir şey değil. Bunun yükselmesini bekleyeceğiz şimdi. 5 voltta kalmış bu akü. Ama şu iki aküde yoğun sülfat vardı. Şimdi buna bakalım abi. Bunda ne var? Bunu da görelim.
Hani arkadaşlar bakın sayfadaki videoların hepsi sizler için hazırlandı. Bir multimetre yardımıyla aracımın testleri nasıl yaparım, jel akü bakımı nasıl yapılır, kukurt bakımı nasıldır veya işte kurşun asit akülerin bakımları nasıl yapılır gibi bir sürü video var. Bakın arkadaşlar 2146 2 volt. Şimdi bunda çalışıyorum arkadaşlar bu cihazda. Bakın elim orada. Bakın. Kaçla başladı abi? 140 voltla başladı bakın. Sesi duyuyor musunuz? Bu sülfatın, yoğunlaşan sülfatın sesi arkadaşlar. Bak nasıl ses geliyor biliyor musun aküden? Ama ne yapacak? Bu düşecek. Bakın şimdi 163. Bak düşmeye başladı. Niye? Sülfatı kırdı çünkü. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Sonuçlarını paylaşacağım akülerden aldığım değerleri. Dediğim gibi bunlar bilgilendirici videolar arkadaşlar. Bir yorumu, ne bileyim bir beğeni eksik etmeyin. Sonuçta sizin için çalışıyoruz. Bak burada size anlatmaya çalışıyorum. Sırf siz zarar görmeyin, sömürmeyin diye bilgi veriyorum size. Ama ne yazık ki TikTok'ta bilgi abi en değersiz şey. İki hatun attığınız beğeni abi bizim canlı yayınlarımıza girip atmıyorsunuz. Bir selam vermiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bak bu bilgiler çok değerli bilgilerdir. Neyse arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Arkadaşlar merhaba. Adapazarı'ndan gelen 4 tane akü arkadaşlar. Bunun içinde biliyorsunuz voltaj yoktu. Şu an birinci işlemi bitti. Şu an kapasiteyi aldık. Sonuçlarını tekrar paylaşacağım. Bakalım kaç amper alacağız. Yeni başladı. Herkese ve herkese hayırlı günler. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bakın şu aküleri Adapazarı'ndan gelen aküler. Hatta şöyle bakın arkadaşlar, birinci aküden 18 amper. İkinci aküden 17 amper. Üçüncü aküden 18 amper. Dördüncü aküden 16 amper almışız. Bundan yetineceğiz mi? Hayır. Bu daha birinci işlemiydi. Şimdi buradan şurayı 2 volta kadar çekeceğiz abi. Çünkü niye? 3 seans yapmamız gerekiyor ki bu aküler randıman alsın. Şimdi bunu 2 volta kadar düşüreceğiz abi. Aynı şekilde bunu da 2 volta kadar düşüreceğiz. Yani arkadaşlar size belki bu akü kurtarma olayları falan basit geliyordu. İşte hepsi ekipman. İşte biz size ekipman derken bunları kastediyoruz. Bunu da çalıştıralım. Şimdi bunu da 2 volta kadar düşüreceğiz.
Ondan sonra tekrar desinfekte edeceğiz bunları. Ondan sonra zaten video altında, kayıt altında kaç aldım. Ondan sonra çıkacak piyasaya. Ha bu şekilde de iş görür ama sonuçta adam getirmiş abi. Adapazarı'ndan buraya kadar gelmiş. Yani yapabildiğimizin en iyisini yapıp arkadaşımıza öyle teslim edeceğiz akülerini. Neden? Daha iyisini yapsın abi burada. Şimdi arkadaşlar bunlar 2 volta düştükten sonra tekrar desinfekte edilecek. Sabah dükkana gelmeden adamın birisi herhalde bakın. Bunlar da bu 5 akü de sabah geldi. Buradan gerçi Darıca'dan geldi ama geldi yani. Bunlara başlayacağım. Bunları ilk önce bir deşarj edeceğiz. Ondan sonra sıvılarını koyup devam edeceğiz. Herkese ve herkese hayırlı günler arkadaşlar.